Evet, hırka giymeyi sevenler için yine güzel bir hırka görüyorsunuz arkadaşlar. Uzun bir hırka. Hırkamızın hemen önlerde böyle iri düğmeler kullanılmış. Şöyle yakından gösteriyorum arkadaşlar. iki X large beden. Kol uçlarında lastik kullanılmamış. Her iki yanlarda cepler mevcut. Uzun bir hırka arkadaşlar. Hemen fiyatına bakalım. Fiyatı etiket biraz arkaya kaydığı için. Evet, bu hırkanın fiyatı bin beş yüz T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Böyle bir sivit görüyorsunuz arkadaşlar. Medium beden ve altı yüz T L fiyatı. Simli ipler kullanılmış, böyle görüyorsunuz. İçerisinde pırıl pırıl simlerin olduğu güzel bir sweatshirt. Kollar lastikli. Yine bel kısmında da aynı ebatta lastik bulunmakta. Medium beden. Fiyatını tekrar söylüyorum, altı yüz T L. Evet, kot pantolonda böyle taşlı giyinmeyi, abartılı giyinmeyi sevenler için böyle taşlı bir pantolon görüyorsunuz arkadaşlar. Parlak taşların kullanıldığı kot pantolon şu anda indirimde dört yüz T L'ye düşmüş. Gördüğünüz bu pantolonun fiyatı dokuz yüz T L'den dört yüz T L'ye düşmüş Elsiva mağazasında. Yine böyle bir kahverengi tonlarında pantolonumuz indirimde arkadaşlar. Fiyatı ise yedi yüz T L'ye düşmüş. Pantolonumuzun her iki yanlarda cepler mevcut. Belde ise böyle bir düğmesi bulunmakta. Salaş bir pantolon. Fiyatını tekrar söylüyorum, yedi yüz T L. Böyle bir leopar desenli bir pantolon görüyorsunuz arkadaşlar. Pantolonumuz şu anda dört yüz elli T L'ye düşmüş fiyatı. sekiz yüz T L'den dört yüz elli T L'ye düşmüş. Pantolonumuzun her iki yanlarda cepler mevcut. Şöyle gösteriyorum boyut olarak. Evet, yavaş yavaş kış mevsimine merhaba derken montlar da haliyle reyonlarda yerini almış bulunmakta arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz mont iki bin T L, şişme bir mont. Arkada hemen şöyle bir kapşonu bulunmakta. Her iki yanlarda cepler mevcut. Önden fermuarlı. Gayet hoş, güzel bir ürün. Fiyatı iki bin T L, small beden. Böyle güzel bir ürün indirimde arkadaşlar. Kırmızı etiketle görüyorsunuz. kırk dört beden ve fiyatı beş yüz T L'ye düşmüş. Şöyle gösteriyorum model olarak.
Gayet güzel. Boydan düğmeli. Hemen bel kısmında böyle bir küçük bağcığı bulunmakta. Evet, bordo renklerde böyle şifon bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel, model olarak da çok şık. Fiyatı ise dokuz yüz T L, X large beden. Bu görmüş olduğunuz şifon elbisenin fiyatı. Elbisemizin yaka kısmı bu şekilde ve bel kısmında böyle bir lastik kullanılmış arkadaşlar. Kol ucunda da yine lastik mevcut. X large beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. dokuz yüz T L. Şöyle göstermek istiyorum. Daha net anlaşılsın, net görülsün diye. Evet, yaka kısmı siyah beyaz olan böyle güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı sekiz yüz T L, kırk iki beden. Görmüş olduğunuz elbisenin beden kırk iki ve fiyat sekiz yüz T L. Yaka kısmı beyaz demiştik ve böyle düğmeler kullanılmış. Kol ise yarım kol. Hemen böyle hemen elbisenin alt tarafını görüyorsunuz. Pileler mevcut. Gayet hoş, güzel bir elbise. Evet, böyle bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Yaka kısmı böyle yuvarlak bir şekilde ve bel kısmına kadar böyle irili düğmeler kullanılmış. Kol uzun ve kol ucunda lastik kullanılmış arkadaşlar. Hemen fiyatına bakalım. Fiyatı ne kadarmış? Evet, şu anda indirimli haliyle arkadaşlar beş yüz T L'ye düşmüş, kırk beden. Böyle güzel bir ürün görüyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüz gömlek yakası tarzında, yaka kısmı görüyorsunuz. Boydan fermuarlı. Kol uzun ve kol ucunda böyle metal bir düğme kullanılmış. Bakalım fiyatı ne kadarmış arkadaşlar. Fiyatı bin üç yüz T L'ymiş. Large beden. Şöyle gösteriyorum. Evet, böyle bir etek görüyorsunuz arkadaşlar. Siyah beyaz renklerin hakim olduğu. Bakalım fiyatı bin T L'ymiş arkadaşlar. Small beden. Uzun bir etek diyebilirim. Tekrar söylüyorum fiyatını bin T L. Evet, böyle güzel bir ürün görüyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüz small beden. Fiyatına bakalım. Fiyat etiketi burada. Bu üründe kopartılmış. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. iki bin T L'ymiş bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı. Ürünümüzün hemen önünde böyle büyük düğ-, iri düğmeler kullanılmış. Gayet hoş. Small beden demiştik. Şöyle gösteriyorum. Kahve tonlarda.
Mini etek giymeyi sevenler için böyle güzel bir etek görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Elsiva mağazasında indirimde olan kırmızı etiketle gördüğünüz gibi beş yüz T L'ye düşmüş large beden, gayet hoş pileli siyah bir etek indirimde şu anda. Örgü desenli böyle güzel bir kazak görüyorsunuz arkadaşlar. Yaka kısmı gömlek yakası tarzında ve küçük düğmeler kullanılmış. Görüyorsunuz örgü modelli. Şöyle gösteriyorum. Kol uçlarında böyle lastik kullanılmış. Yine aynı ebatta lastik bel kısmında da bulunmakta. Fiyatına bakalım. Fiyatı sekiz yüz T L arkadaşlar. Medium beden. Evet, böyle güzel bir ürün görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım ürünümüzün fiyatı bin iki yüz T L'ymiş. Small beden. Her iki yanlarda cepler mevcut. Kol uçlarında da görüyorsunuz bu metal düğme kullanılmış. Yine böyle önden de düğmeli. Gayet güzel bir ürün. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. bin iki yüz T L. Güzel bir ürün görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım fiyatı ne kadarmış bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı altı yüz T L'ymiş ve medium beden. Böyle özellikle hırkaların içine, montların içine giyebileceğiniz güzel, hoş bir ürün. Fiyatı altı yüz T L. Yine güzel bir ürün görüyorsunuz arkadaşlar. Yaka kısmında ve kol uçlarında ve bel kısmında böyle farklı renkte kullanılan güzel bir ürün. Bakalım fiyatı ne kadarmış? bin sekiz yüz T L'ymiş arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı. otuz altı beden. Evet, böyle güzel bir mont görüyorsunuz arkadaşlar. otuz dört beden. Montumuzun her iki yanlarda cepleri mevcut. Önden fermuarlı, yaka kısmı ise bu şekilde. Kol uçlarında da böyle siyah bir şerit halinde bir detayı bulunmakta. Gayet hoş. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı bin sekiz yüz T L.